Herkese iyi akşamlar. yedi Nisan iki bin yirmi dört Pazar gününü biz an itibariyle bitirdik. sekiz Nisan'dan gün, e, zamanı tüketmeye başlarken bu gece üçte tekrardan haftalık kapanışımız gelecek. Hafta sonunu nasıl geçirdik? Hafta sonunu sabah beş buçukta bir, e, cumartesi sabahı bir hareket geldi. beş buçuk muydu, sekiz buçuk muydu? beş buçuklarda diye hatırlıyorum. E, şurada. Arkasından bugün akşam üzeri tekrardan bir hareket geldi. E, dün nötr götürdük ama bugün an itibariyle kümülatif volüm delta artı üç bin altı yüz otuz yedide, yani bir miktar para girişimiz oldu. E, fakat devamında tabii bu seviyelerde tutunamadık. Tekrardan aşağı doğru, e, satış yedik. Zaten mumlardan da görüyorsunuz. Şuradaki mumlar aslında şöyle izah etmek lazım. Dakikalığı alacağım. Derdimiz bizim mumlarla. Yani çok hacimli mumlar gitmiyordu. Şuradaki hacimli gördüğünüz dakikalık mumlarda, e, yedi yüz sekiz yüz Bitcoin dirençler vardı. Onları falan kırdı. O sayede bunlar bu kadar büyük gözüküyorlar. Totalde yine bakarsanız kırmızılar yine hafif değiller, yine ağırlıktalar. Burada da büyük ihtimal direnç vardı. Bunu kaçırdım çünkü göremedim bu dakikalığı. Buradaki herhalde direnci kırdığında bu büyük mumu attı burada. Ee, tekrardan bir on beş dakikalığı alıyorum. Yani şöyle bir baktığınızda kabaca hiç, yani öylesine çiziyorum. Şöyle bir yükselen hafiften bir trendimiz var. Yapı itibariyle şöyle bir yükselen trend var. Bunu tabii şu anda tutmak istemiyorum. Tabii görmek istediğimiz olay bu değil. dört saatlikte biliyorsunuz bir daralan üçgenimiz vardı. Şöyle. Şunu da şöyle line yaptık. Buradan aşağı doğru daralan, yukarıya doğru daralan bir üçgenimiz vardı. Bunu ben uzun zaman önce çizmiştim. Devamında hani şöyle iki tepe yapıyorduk dedik. Sonra buradan tepki alınca bu biraz şekil değiştirdi. Daralan üçgene döndük dedik. Hatta ve hatta şöyle bir burada, e, W yapar mı? İki dip yapar da hani bizi daha yukarı taşır mı dedik. Bunları tabii ilerleyen süreçlerde göreceğiz. E, iğne olarak baktığımızda bu üst bandın üstüne iğnemizi attık ve tekrardan aşağıya doğru döndük. E, aslında on iki saatlikte biraz daha güzel gözüküyor bu. E, size birkaç gün önce çizmiştim. Şurada bir hat oluşmuştu. Şöyle çizgi yapalım burayı. Bakın şuradaki bir hat vardı. Hani altmış dokuz beş yüzlerdeydi bu. Bunu kırıp üstünde kalıcılık tekrar sağlarsak bizim için çok pozitif olur diye bahsetmiştim. E, maalesef an itibariyle tekrardan bu aşağıya doğru döndü. Mum olarak baktığımızda, haftalığa aldığımızda şurada iki buçuk üç saatimiz var ama, e, yine Dün ve e, Cuma günü de söylemiştim. Bu mum güzel bir mum. Bakmayın hani kırmızı olduğuna vesaire olduğuna. E, şuradaki mavi bizim all time high'ımızın eski haftalık kapanışının seviyesiydi. Şu muma çevireyim, on, yani biraz daha kafanızda yapıcı olsun. Şuradaki bakın tam çizginin olduğu yerde onun işareti. Biz all time high seviyemizin üzerinde yaklaşık olarak bir, iki, üç, dört haftadır akümüle oluyoruz. Yani bir şekilde burada insanlar alıyorlar, karını yapanlar satıyorlar vesaire. Niye? otuz sekiz buçuktan beri e, A T, e, Bitcoin E T F kararlarından sonra kırk dokuzdan otuz sekizlere indik. Oradan beri yükselen bir Bitcoin vardı. Hiç düzeltme yapmamıştı. İlk belki hani düzeltme diyebileceğimiz noktalar burasıydı. Yani ikiye katlayan bir Bitcoin'den bahsediyoruz. Bir zahmet birileri karını realize etsinler, değil mi? Ee, onunla bir karşı karşıyaydık. Başka da böyle tedirgin edecek bir şey yok. Bu mum böyle ya da biraz daha yukarıya doğru kaldırır. Kırmızı olmasının hiçbir ehemmiyeti yok. Bir boğa çekici tarzında bir mum. Yani ayılar bastırdılar iki defa. Fakat, e, alttan da boğalar hayır arkadaş biz düşmesine müsaade etmiyoruz deyip yukarıya doğru sürekli alımlar gerçekleşti. Tabii önümüzde halving dönemi var vesaire var. Hani, e, insanların böyle tedirgin edilip de böyle güzel bir satışla vurdukları anda Allah düşüyoruz altmışlar elliler gelecek deyip de hemen malı boşaltacakları bir mod var mı? Var. İnsanlarda bir tedirginlik var. Tedirginlik yaratıldı. Ee, bunları da göz önüne almak lazım. Piyasayı iki yönlü okumak lazım. Ama öbür taraftan şöyle baktığınızda on iki saatliği alınca biraz daha güzel gözüküyor. on iki saatlikte de bakın evvelden de hani söylemiştim, e, bayraklar, flamalar vesaireler. Ha, burada da şöyle bir, ya artık flama diyemeyiz ama büyük zaman diliminde ya flama niye olmasın? Bakın şurada kapı gibi de bir flamamız var değil mi? Bakın çat diye. Hani bir şeyleri önceden böyle göstermeye gayret ediyorum. Sonra başkaları da <laughs> aynı şeyleri çizdiğini görünce hoşuma gidiyor. Şurada kocaman bir flamamız var. İlk flamayı çizdik şuralardan, hop buraya geldik. Burada bir daha çizdik, hop böyle geldik. Burada şimdi bakın hayvani bir flamamız var diyelim hadi. Bunu kırıp yukarı gider mi? Gider. Vazgeçtim en kötüsünden. Şurada daralan üçgenimizi umarım yukarıya kırarız. Çünkü bunun formasyon olarak yukarı ya da aşağı kırma, e, ihtimali olan bir formasyon ve yaklaşık on bin dolar civarında bir formasyon. Yani aşağı kırarsak bizi ellilere çok rahat götürür. Yukarı kırarsak hop Bizi çok rahat seksenlere götürecek bir formasyondan bahsediyoruz. Hani çok da fazla böyle dallandırıp budaklandırmayalım. Her iki yöne de gitme ihtimalimizin olduğunu ama ben, e, şahsen yukarı yönlü olacağına daha pozitifim. Niye? Ya Amerika'da her şey güzel gidiyor. Amerika A T H seviyesinde biz niye aşağı doğru bir yüzde yirmi kayıptan bahsediyoruz ki? Niye öyle bir şey olsun? Olabilir tabii. Yani ayağımızı ona göre hazırlamamız lazım. Hani alttan kademe alanlar kademe, stop olanlar stoplarını yazsınlar. O ayrı mesele. Ama e, global pozitifken biz niye negatif olalım? Bunu da aklımızın bir köşesinde tutalım. E, öbür taraftan aslında size bahsetmek istediğim şunu günlüğe alacağım ilk önce. E, günlükte bizim bir balina hikayemiz vardı biliyorsunuz. Genelde insanlar hep şuradaki balina sayısı, cüzdan sayısı artınca falan diyordu. Ben size yayına başladığım zamandan beri ya cüzdan sayısıyla ben ilgilenmiyorum. Şuradaki ellerinde tuttukları yüzdeler bizim için daha kıymetli. Adam çünkü şurada yüz bin bitcoin'i çat diye buraya yüz tane cüzdana bin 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 bölebiliyor ya da işte ne bileyim dokuz yüz doksan dokuz, dokuz yüz doksan dokuz bin tane bölüp aşağıya atabiliyor. Yani rakamsal olarak bunları çok rahat yapıp değiştirebiliyorlar. Bu da insanları bir nevi kandırıyor ama şuradaki yüzde bizim için daha kıymetli diyordum ve burası elli dokuz seksen beş uzun süredir değişmedi. Ee, otuz dokuz sıfır beş sıfır altı ile otuz dokuz kırka kadar hani bölümde binde kırklık bir balinadan bahsediyorum genelde hep yayınlarımda. Bunlar bizi on beş on altı binden ta E T F kararına kadar otuz dokuz kırk binlere kadar getiren bütün dalgalarda, bütün dalgalarda, e, işlem yapan kısım. Aldılar, çıktılar, düştük. Aldılar, yükselttiler, çıktılar, düştük. Aldılar vesaire vesaire hep böyle yükseldik. Ve bu adamlar yetmiş binlere daha gelmeden şu bölümlerde altmış üç binlerde falan mıydı? Ee, yanlış söylemeyeyim şimdi kağıtta. Şu aralarda bir yerde bunlar çıktılar. Devamlı yukarı doğru bir yükseldik ki hani arada bir seksen bin Bitcoin kayıp diye yazmıştım. Çok tedirginim falan diye. O seksen bin Bitcoin'in on altı binini, e, aşağıdaki bu yüzde bin arasındakilere transfer etmişlerdi. E, devamını bulamamıştık. Sonrasında, e, iyice bir inceledim. O kırk elli bin Bitcoin civarında yüzde şey binde kırklık bölüm şu yüzlükle binlik arasındaki cüzdanlara kaymış. Şimdi, e, normalde ben yüzlükle binliklerin arasını takip etmiyorum. Kafaya çok taktım. At, e, açtım böyle geriye dönük bütün şeyleri, bilgileri. E, tek tek not aldım. Buraya girmişler. Ve buraya giren bu arkadaşlar bu ilk satışları yaptıktan sonra ayın on ikisi on üç müydü? Şurada Satışı yapıldığında bunlar tekrardan burada almışlar hesapta, benim yaptığım, gördüğüm kadarıyla. Sonrasında da buradan çıkış olmadı. Şimdi kafamda böyle değişik tilki ve sorular dolanıyor. Yani, e, hani diyorum ya, balinalar suda değil, tedirginiz, buradan düşebiliriz vesaire. Acaba bunlar kendi aralarında bir operasyon yapıyorlardı. Malı aşağıya boşalttılar, çıkmışlardı zaten. Aşağı düştüklerinde aldılar. E, sonra bir daha düşüreceklerdi ama düşüremediler. Çünkü E T F kararıyla bu büyük fon şirketleri acaba bu arkadaşları köşeye sıkıştırıp malları elinde bunların kilitledi mi? Kafamda böyle bir soru oluştu. Çünkü buradaki yüzde de artık değişmiyor. elli dokuz, seksen dört, seksen üç, seksen altı, seksen yedi falan oluyor böyle. Ee, buradaki yüzde değişmiyor. Hani buradan malı bu aşağıya boşalttılar falan ama burada kaldı. Yani, e, ekstrem bir yere gitmedi. Ondan dolayı o veriyi gördükten sonra, yani o, e, yakaladıktan sonra o anlamı, e, bir tık daha böyle pozitif bakmaya başladım. Böyle pozitifliğim yukarı gitti. Ya ama bu yoğurdu üflemeden yiyeceğiz anlamına gelmiyor. Çünkü, e, buradaki bizim balinalarımız çok sertler. Gerektiğinde çat diye üç beş bin dolar, on bin dolar aşağı indiriyorlar biliyorsunuz. E, tedbirli olmak lazım. Ama kafamın köşesinde de öyle bir ampul yandı yani. Ne yalan söyleyeceğim. E, umarım da öyledir. Bu arkadaşları orada sıkıştırmışlardır. E, istedikleri gibi meydanda at koşturamayacaklarını ki düşünün şimdi yani, e, tüm kripto camiasının işte yönettikleri fon totali yüz misli olan, e, ne derler şirketler, Fidelity, BlackRock vesaire artık piyasaya girdiler. Yani, e, bunlar malı topladıkça bu bizim balina dediğimiz arkadaşlar artık o kadar fazla at koşturamayacaklar gibi geliyor. Ee, öyle içimde bir, e, şey var, e, öngörü var. Öngörü de demeyeyim artık, elimizde bir orada, e, verimiz var. E, sadece veriyi oraya doğru bakınca anlamlı oluyor. Yani bu balinalar burada sattılar ve aldılar ama işlerinde kaldı. Tekrardan yükseltemediler vesaire, aşağı doğru gelince bunlar malda kaldı. Yani aşağı indiğinde şurada aldılar, yukarı çıkaramadılar, tekrar satış geldi. Ondan sonra da zaten fiyat henüz yükselmediği için de hale maldalar. Sadece bunu, e, yakaladım. E, umarım öyledir. Öyleyse yakın bir süreçte ufaktan böyle bir gaz hareketiyle bunlar yukarı gitmek istedikleri anda bizi yukarı götürebilecekler. E, bugün aslında yukarı bu attığımız iğnede her şey çok güzel, biraz pozitiftik ama arkadan gelen satışta altlar daha bir düştüler. Total üç çok güzel yükselmişti. Ama geri dönüşü bize tabii biraz daha ne derler, e, totalinki ağır oluyor. E, fakat Ethereum bir tık diş gösterdi. Bitcoin'in üstünde şu anda. Ondan kaynaklı olarak yeşiliz ama işte hani ne derece yeşiliz bilemiyoruz. Çok da öyle üstüne basmaya gerek yok.
Ee, çok da böyle kafanızı ütülemek istemiyorum. Yine on iki dakikayı doldurmuşuz. Ee, veri olarak aslında çok bir şeyimiz yok. Daralan üçgenin içerisindeyiz. Ee, tabii buraya gelince bunu birçok insan görüyor. Ya işte ayın e, şeye kadar, halving dönemine kadar bu üçgen içerisinde daralabilme ihtimalimiz var. Bir alt bir üst yaparız. Burası beş bin dolarlık bir bant içerisinde. Ee, buradan short baskısı da gelmiş olabilir. Aslında yani indikatörler de aynen böyle işte R S I yukarı çıktı. Artık buradan düşmesi gerekiyor deyip böyle insanlar short açıyor ya da aşağıdan alım yapıyorlar. Hani indikatörler öyle hareket ediyor. Aslında bütün her şey, bütün mesele burada görmüş olduğunuz mumlar. Mumları düzgün okuyorsanız, mumları doğru yapılandırıyorsanız ve içindeki hacmi düzgün değerlendiriyorsanız, ekstrem olarak bit, e, büyük balinalar bir hareket içerisinde bulunmazsa siz zaten bütün indikatörlerden, matrixlerden öndesiniz. Net söylüyorum. Yani bu mumları okuyamıyorsun vesaire yapamıyorsun. Tamam, yani sağlama yapabilirsin de ya onlara bakarsan da işte hangi saat diliminde bakıyorsun? Dörtlükte bakıyorsun, on ikilikte bakıyorsun, günlükte bakıyorsun. Ya adamın çok büyük paralar yönetiyor. İşte demiş ki e, örnek veriyorum işte elli milyon dolar, yüz milyon dolar veya işte ne bileyim milyar dolar yönetiyor. Diyor ki bana diyor günlük dilimde diyor işte şu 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 indikatörler şöyle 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 pozisyona gelirse gün kapanışında çat diye alım yap diyor Matrix'e. Öyle emirlerine giriyorlar botlarına. Matrix onu gördüğü anda çat bunlara alım yapıyor. Halbuki sen işte onları gördüğünde ya işte mumu görüyorsun on iki saatlikte işte veya işte haftalıkta. Haftalıkta boğa çekicine dönüyoruz. Ekstrem bir olay gelişmedikten sonra e, geçen haftaki olduğu gibi tekrardan açalım haftalığımızı. E, hop benim veriler yavaşladı. İnternetim gidiyor gibi geldi sanki birden. Ses kontrol. Hop veriye sayfamıza bir şey oldu. İnternetim mi gitti benim? Evet, yine bu aynı hatamızı aldık. Neyse, şöyle yapalım. Haftalığa buradan geçelim. Haftalıkta gördüğünüz gibi mumumuza devam ediyoruz. Yani şu mum bu mumla aynı. Biraz daha yukarı itersek daha keyifli olacak. Yani bu bir boğa çekici deyip önümüzdeki haftanın pozitif olma ihtimalini haftalık bazda ne yaparız düşünürüz. Ama tabii hafta içerisinde düşmüş çıkmış bunlar olabiliyorlar. Evet, bu kadarlık yeter. on beş dakika oldu. Çok fazla kafanızı şişirmemişimdir umarım. Kendinize iyi bakın. Umarım akşam kapanışımız bu şekilde olur. Fazla bir hareket etmez. Yukarıya doğru hariç. Ee, yarın görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Güzel bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere.